Merhaba canlar, konumuz Giving Directions, yani yer yön ifadelerini tarif ederken kullanacağımız yapıları öğreneceğiz. Canlar, birkaç tane soru yapısına bakalım. Excuse me, affedersiniz demek. How can I go to the cinema? Sinemaya nasıl gidebilirim yapısı var burada. Bir soru kalıbı var. Canlar, şurayı değiştirebiliyoruz. Buraya okul, kütüphane yazabilirsiniz. How can, nasıl gidebilirim? How can I go to the cinema? Şu yönelme eki, sinemaya nasıl? How can, can yapabilmek, edebilmek de hatırlayın. Ebilmek yeterlilik kipiydi. How can I go to the cinema? Sinemaya nasıl gidebilirim diyor. Ya da where is the school? Okul nerededir? Canlar bakın şuralar değişebiliyor. Buraya başka yapılar getirebiliyoruz. Yapı isimlerini getirebiliyoruz. Yani buraya okul, kütüphane ya da eczane de yazabilirsiniz. Where is the school? Okul nerede? How can I go to the cinema? Sinemaya nasıl gidebilirim? Süperlatif yapılarını kullanabiliyoruz. Where is the nearest bank? Canlar şurası est, en. En yakın, hatırlayın süperlatifleri işlemiştik. En yakın banka nerededir diyor. Where is the nearest bank? En yakın banka nerededir? Ya da can you tell me? Bana söyleyebilir misin? Bana anlatabilir misin diyor. The way, yol, yöntem anlamında düşünün. Yol, yol. Nereye? Bankaya gidebilecek yöntemi, yolu, yani oraya nasıl gidebilirim diye soru sorabiliyoruz. Can you tell me the way to the go to the bank? Bankaya gitme, go to bank, bankaya gitme yöntemini bana söyleyebilir misin diyor. Yolunu tarif edebilir misin demek istiyor. Ya da ben can you tell me? Bana anlatabilir misin? Can you tell me the way to the go to bank? Bankaya nasıl gidebilirim? Bana söyleyebilir misin? Anlatabilir misin diyor. Canlar birkaç yapı var. Bakın biz giving directions'larda şöyle bir şey yapıyoruz. Hatırlayın prepositions'ları işlemiştik. Prepositions of place, yani yer yön edatları. Şu arkasında, önünde, iki şey arasında, bunları hatırlayın. Ya da on, üstünde, In içinde, under altında, near yakınında, next to bitişinde, biz bunları daha önce işlemiştik. Opposite yine aynı şekilde karşısında anlamındaydı. Birkaç tane daha ekleme yapıyoruz. Left solunda, sol, right sağ. Onun dışında cross var. Cross çarpı anlamına da geliyordu, hatırlayın. Ama şöyle düşünüyorduk. Biz bunu anlatırken dedik ki yolun karşısına geçmek. İstersem şöyle gidebiliyordum. İstersem şöyle. Sadece yolun karşısına geçmekti. Hatırlayın. Ama opposite dediğinde ise tam karşı. Tam şöyle. Cross'ta karşıya geçmek anlamında. Cross the road karşıya geçmek, yolun karşısına geçmek anlamında. Opposite ise tam karşı karşıya anlamındaydı. On the corner köşede, on. On the corner köşede. On the right sağında. Right zaten sağ demek, sağında. On the left solunda anlamda kullanabiliyoruz. Ya da şuraya bakın, go past demiş. Past geçmektir. Go past geç diyor. Şurayı boş bırakmış. Buraya biz başka bir yapı adı getirebiliyoruz. Mesela okulu geç. Go past school. Okulu geç de diyebilirdi. Turn left. Turn dönmek demektir. Turn left. Left zaten sol demek değil miydi? Sola dön. Turn right. Sağa dön. Go straight. Düz git. Go straight ahead. Dümdüz git. Go along. Devam et. Bakın daha uzun yollar için düşünün. Şöyle go along. Devam et. Go up. Up kelimesi canlar yukarı anlamında. Down, şu up yukarı diyelim. Down aşağı diyelim. Go up the street dediğinde sokak boyunca, cadde boyunca yukarı git anlamında. Yukarıya doğru git caddeden. Go down the street sokaktan aşağıya doğru git diyor bu defada. Peki go yerine walk diyebilir miydi? Walk yürümekti. Walk up da diyebilirdi. Ya da walk down da diyebilir. Yürü anlamında, yürüyün anlamında. Take almak anlamında normalde ama şuraya baktığımızda birinci sağ, birinci sola dön diyor. Dönmek anlamında. Yani birinci solu al diyor. Mesela şöyle düşünün. Şöyle birkaç tane yapalım.
Birinci sol dedi, şurası değil mi? Take the first left. Birinci. Birinci sol dön diyor. Birinci sola dön. Ya da take the second dediğinde ikincisine dön. Sol anlamında mı? Left. Sağ deseydi şöyle yapacaktık. Sağ deseydi şöyle. Take the first right. Take the second right. Bakın sağda diyebilirdi. Ya da üçüncü deseydi, biraz daha gıcıklık yapalım. Üçüncü dediğinde third kelimesi geçer. Third. Üçüncü anlamında. Yani şuralarda değişebiliyor. Birinci, ikinci, üçüncü de diyebilirdi. Left sol demek. Take the first left. Birinci soldan dön diyor. Take the second left. İkinci soldan dön. Take the third left dese üçüncü soldan dön demek istiyor. Walk along, along boyunca anlamındadır. Walk along the street, cadde boyunca yürü. Ya da walk up demiş. Up yukarı demek. Sokak boyunca yukarı yürü. Yukarıya doğru git. Caddeden yukarıya doğru git diyor. Yürü diyor. Walk down yine aşağıya doğru diyor. Aşağıya doğru, cadde boyunca aşağıya doğru yürü diyor. Take the first right. Bakın right zaten sağ demekti. Şuradan bahsediyor. Birincisi, birinci sağa dön, yani ilk. Take the second, ikinciye dön. Right dese right sağ taraf, ikinci. Take the third deseydi third üçüncü. Sağa dön deseydi şuradan gelecekti. Sağ geliyor. Sağ, üçüncü sağ. Sağa dön. Bakın canlar, it is far. O uzak mıdır? Yani bir yapıdan bahsediyor. Yapıdan bahsedecek ve onun uzak olup olmadığını sorarken şu yapıları kullanabiliyoruz. Is it far ya da how far is it? O uzak mıdır? Ne kadar uzaklıktadır anlamında. Cevap verirken it is 10 minutes, 10 dakika, 10 dakika yürüyerek 10 dakikadır ya da arabayla 10 dakikadır. Arabayla, otobüsle anlamında. By car da diyebilirsin, arabayla ya da otobüs ile ya da on foot yürüyerek. It is 10 minutes on foot. 10 dakika, bakın çoğul yapıyor. 10 dakikalar, dakika. On foot yürüyerek. It is 10 minutes on foot. Yürüyerek 10 dakikadır. Yani yayan 10 dakikada yetişirsin oraya anlamında. Ya da it is 10 minutes by bus. Otobüsle 10 dakikadır da diyebiliriz.
Peki biz bu yapıları da kullanabiliyoruz. Kamu binaları, public dediği topluma ait olanlar. Movie theater, sinema, post office, toy store, zoo, fire station, bookshop, pet shop, city hall, gym. Bakın yine butik anlamında. Church, news agent, greengrocer, green demek yeşil demek, yeşilliğin satıldığı yani manav, gas station, grocery, art gallery, concert hall, coffee shop, kiosk, clothes shop, department store, airport, florist, museum, bakery, train station. Şuraya baktığımızda stationery, bakın patisserie, pastane, bank, pharmacy, barber, playground, supermarket, butcher, restaurant, hospital, library, mosque. Shoe ayakkabı demek, shoe shop ayakkabı dükkanı. Peki şuraya baktığımızda bir haritamız var canlar. Şöyle yapacağız. Şuradan arkadaşımız şöyle. Arkadaşımız şuraya da bakery diyelim. Fırın diyelim. Fırına gitmeye çalışsın. Ne yapmamız gerekiyor önce yol tarifi verirken? Düz git diyeceğiz. Düz git. Ve dön diyeceğiz. Bakın birinci değil, ikinci caddeden yani ikiden, ikinci sağdan dön diyeceğiz. Hemen yapalım. Hemen söylesin bize. Sorsun hatta. Where is the bakery desin. Fırın nerededir? Hemen yapalım. Düz git diyeceğiz. Go straight. Straight zaten düz demek. Go straight ahead. Dümdüz git. Canlar, walk da diyebilir, yürü de diyebilir. Walk straight ahead. Düz yürü de diyebilir. Ya da başka ne diyebilir? Go along. Boyunca devam et. Go along. Boyunca yürü anlamında. Peki sonra ne yapması gerekiyor? Geldi şuraya. Dönmesi gerekmiyor mu? Evet. İstersem turn. Bakın turn Sağa dönmeyecek mi? Evet. Turn right. Şöyle yapalım. Sağa dön. Ya da birinci boşluk, ikinci boşluk değil mi? Evet. Take. Bakın ikinci sağ değil mi burası? Evet. Take the second. İkinci. Second right diyeceksin. İkinci sağdan dön de diyebilirsin canlar. Peki aynı kişi şuradan gelsin. Şöyle. Aynı kişi şuradan geldiğinde önce düz gitmesi gerekmez mi? Düz gitsin. Şöyle çizgi atalım şöyle. Go straight ahead ya da walk straight ya da go along da diyebilir. Sonra dönecek. Peki sağa mı dönüyor, sola mı dönüyor? Yukarıya doğru gittiğini düşünün. Turn left olacak. Sola dönüyor. Düz gitmeyecek mi? Evet. Go along süresince yani boyunca anlamında ya da go straight düz git. Sonra yine dönmesi gerekmiyor mu? Evet. Bu sefer nereye dönecek? Turn. Evet. Turn right. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. Bir tane daha yapalım. Şöyle bu defa şuradan gelsin. Bakalım nereden bulalım. Ya da şöyle yapalım. Şurayı, tamam mı? Barber diyelim. Barber'a gitsin, yani berbere gitsin bu kişi. Peki where is diyecek değil mi? Hatırlayın preposition'lar. Place prepositions'lar vardı. Yer edatları. Where is the barber? Berber nerede diye soruyor. Hatırlayın başlığımızı, prepositions of place vardı. Prepositions of place. Yer edatlarıydı. Yanında, bitişinde, yakınında diyorduk ya. Yer edatları. Şimdi berberin nerede olduğunu sordu. İki şey arasında değil mi? Şöyle. İki yapı arasında diyeceğim. Şuraya biz ne demiştik? Bakery dedik, fırın dedik. Şuraya da ne diyelim? Post office diyelim. Post office. Post office diyelim. İki yapının arasındadır diyeceğim. O zaman barber is between, canlar, between the bakery and post office diyebilirim. İki şey arasında. Between kelimesini kullanabiliyorduk. Ya da biraz daha gıcıklık yapalım. Şuradan gelsin. Şuradan gelsin. Şöyle gelsin, gelsin, gelsin. Şöyle dönsün.
Düz gelecek değil mi? Evet. Düz gelecek. Düz gelmek neydi? Go straight. Go straight ahead. Ya da boyunca yürü anlamında da diyebilirdik. Go along da diyebilirdik. Dümdüz yürü anlamında. Geldi. Şuradan dönmesi gerekmiyor mu? Evet. Sağa mı dönecek, sola mı dönecek? Tabii ki sola dönecek. Turn left diyecek. Yine düz gidebilirdi canlar. Abonelikler için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayan canlar abone olursa sevinirim. Hoşça kalın.